ıskalamayı tercih etti. Bazen pasların kralı, bazen de şutların. İşte yüz sekiz Pele.
Coração.
Herkese merhaba arkadaşlar, AzimClex ekranlarına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar Perşembe günü ve güncelleme günü. Konami çalışmamış ve aynı paketi tekrar göndermiş. Ben de şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz okus pokus. Hemen takımımda gördüğünüz üzere çektim. Hemen fullledim, paketi sıfırladım siz anlamayın diye. Şimdi gördüğünüz üzere yeniden yeniden yandı bütün ışıklar yeniden. Neyse onu bunu geçin beyler, yeniden göndermiş Konami. Burada Ronaldo Nazario falan gelebilir diyorlar. Bilginiz olsun, tahmini bir şey, kesin bir şey yok. Bir sürü bana top açma hakkı verdi. Şuradan bir Pele çekersen beni mutlu eder açıkçası. Haydi oğlum şuradan bir Pele gönder gelsin be. Haydi. Ah be, yapma be. Her neyse şimdi şöyle İngiltere Ligi'nden de bir tane açma hakkım varmış. Sıkıntı yok. ikide sıfır gidiyoruz. yedide de sıfır gitmeyiz diye düşünüyorum. Şimdi burada Asya'dan bir tane açma hakkım var. Ne yazık ki. Ne yazık ki çok kötü gidiyoruz. Brezilyan Ligi. Oğlum ne oluyor lan? Hiç çıkmıyor. <laughs> Neyse haydi bakalım. Japon Ligi. Evet, hiçbirisine tek atamadık. Sağlık olsun. Evet, dizilişimiz böyle. Pele, Cruyff ve Puskas'ı aldık. Haydi bakalım. Bunları bir de klasmanda deneyelim. Bu arada Pele özel basılmış. Pele'nin özel basımına bir bakayım. Pele'nin özel basım ne üzerine ben anlayamadım. Ama beyler kullanmak isteyenler olursa diye şöyle vereyim. Ba- özel basımını. Şöyle özel basımı bilginiz olsun. Ben anlamadım.
Abi ben anlamadım.
Şimdi klasmana geçelim. Klasmanda görüşürüz. Evet hocam, rakibimiz geldi. Bakalım. Şöyle sağlam oyuncuları varsa Pele, Puskas ve Cruyff'u değerlendirelim. O dizilişimiz de benziyor açıkçası. Bir tane göbek, hatta dizilişini çalsam mı rakibin ya? Şöyle yapsam. Şöyle yapacağım. Rakibin dizilişini çaldım adlı videoya hoş geldiniz. Pele Puskas denerken en azından rakibin de dizilişini çalalım. Haydi bakalım şöyle maça doğru geçelim. Maçta neler olacak çok heyecanlı bir şekilde bekliyorum. Siz de beyler umarım videoyu beğenirsiniz. Şöyle bir beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Teşekkürler. Haydi maça geçip gelelim. Evet, Forlan. Rakibimiz başladı. Frank Rijkaard, Pele hemen aldı topu, Puskas'a verdi. Puskas da asistini yapar Rummenigge'ye. Rummenigge de şöyle atamaz çünkü biz Puskas deniyoruz. Niye Rummenigge'yle atıyoruz? Oyun söylüyor. Niye Puskas denerken niye Rummenigge misal. Anladınız mı? O yüzden beyler bizi dur dedi oyun. Burası pazartesi günü de Romario geliyormuş. O yüzden Romario'yu boostlamış olabilir Konami. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Platini.
Frank Rijkaard. Ben White. Romario. Görüyorsunuz attığı pasları zaten Romario'nun. Böyle pas attığını ben görmedim mesela. Fernando Torres. Şimdi şöyle Cruyff. Cruyff bıraktı Platini. Platini. Şöyle Puskas, Patrick Vieira, Cruyff. Roberto Carlos. Bu arada pas iptali geldi de ben hala onun geldiğine inanamıyorum. Hala alışamadım o konuya. Nedense Costa, Curta, Cruyff. Cruyff bırakır Pele'ye. Pele bırakır Platini'ye. Platini şimdi oynadık Puskas'a doğru. Puskas. Puskas. Haydi bakalım. bir sıfır Puskas. Güzel gollerin adı Puskas. Gönderir gelir Puskas. Haydi bakalım Frank Rijkaard. Şöyle Patrick Vieira. Patrick Vieira oynadı Puskas. Puskas bıraktı Platini. Platini bıraktı Pele. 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 Hadi be. O da atsaydı güzel olurdu. Ama Pele ıskalamayı tercih etti. Bazen pasların kralı, bazen de şutların. İşte yüz sekiz Pele filan. Ne oğlum, reklamını mı yapıyoruz Pele'nin? Ben anlamadım ki. Edwin van der Sar. Şimdi Lilian Thuram indiremedi. Cannavaro, Lilian Thuram. <laughs> Thuram yapma kardeşim lan. Etmeyin eylemeyin lan. Burada bir şey deniyoruz. Torres kanka köyüne dön. Sana zahmet. Buffon. Başlıyoruz Buffon ile. Haydi bakalım. Buffon, Pele, Rummenigge, Cruyff. Cruyff bırakır şöyle Rummenigge'ye doğru. Carlos daha önce davrandı. Van der Sar. Van der Sar başlayacak şimdi. Şöyle indirdim. Platini alır mı? Olmadı. Neymar, Romario. Şöyle topu hizalı tutmaya çok. Abi Romario'yu dedim boostlamıştır Konami diye. Ben biliyorum zaten bu oyunu artık öğrendim. Yapacak bir şey yok. Rummenigge ile başlıyoruz. Rummenigge, Patrick Vieira. Romario defans da yapıyor. Çok güzel. Puskas. Puskas'tan şimdi Rummenigge'ye. Rummenigge Platini. Platini Puskas eşleşmesi. Puskas iki bir. İşte bu. Puskas be. Şimdi Diego Forlan. Rakibimiz başlayacak. Frank Rijkaard. Şöyle Pele. Pele'den Puskas. Puskas'tan Pele. Pele bıraktı Rummenigge. Cruyff. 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 Farkındasınız. Cruyff. İşte bu be. Cruyff ile Puskas'la attık. Tek Pele kaldı değil mi geriye? Pele'yle de atarız yani. Pele baba şov yapar zaten birazdan diye düşünüyorum. Platini bıraktı Pele. Pele. Pele şöyle bırakır Cruyff'e. Cruyff. Pele gelir misin kardeşimden? Heh, öyle kaç işte Pele'm. Puskas. Şimdi oynadık Rummenigge. Rummenigge bıraktı Pele. Pele'de çift vuruş da var ama orada başarılı olmadı. Şimdi Fernando Torres. Vieira araya girdi. Cruyff. Cruyff Pele. Şimdi Rummenigge. Puskas'a doğru değil de bir dakika. Cruyff.
Rummenigge. Pele. Pele işte bu. Hepsiyle attık birer gol. Şimdi ise elimize, bileğimize güveniyorum. Sadece gol atmaya odaklanacağım. Şimdi Pele. Pele bıraktık. Cruyff'e doğru. Olmadı. Roberto Carlos. Eden Hazard. Fernando Torres. Eden Hazard. Forlan. Oh be. Ah be daha doğrusu. Rakip orada bir tane sallayacak hissettim ama olmadı. Haydi bakalım ikinci yarıya doğru geçelim. İkinci yarıda daha da çok istiyoruz. Daha da bol goller istiyoruz. Haydi bakalım ikinci yarıda neler yapacağız. Rummenigge, Patrick Vieira. Şimdi oynadık Puskas. Puskas, Rummenigge, Pele. Pele. Pele aldı. Pele önüne gidiyor. Pele Cruyff'e bıraktı. Cruyff. Cruyff önde. Pele. Hadi. Pele. Oğlum Pele çok güzel savaşıyor, farkında mısınız? Ben mi sadece farkındayım bilmiyorum. Şimdi Fernando Torres, Patrick Vieira, Puskas'a doğru olmadı. Costa Curta, Neymar. Babalar Cannavaro aldı. Patrick Vieira, Puskas, Platini'ye doğru yine olmadı. Ben White. Haydi bakalım Neymar Junior. Babalar Romario. Romario bir dakika kanka. Bir şey deniyoruz şurada Romario. Bir çekil artık hayatımızdan. Bir git artık. Yeter. Jean-Gilles Buffon. Ne Buffon ben de bilmiyorum ama sanırım Jean-Jules. Evet, Platini, Puskas, Pele, Eden Hazard, Diego Forlan, Patrick Vieira. Şimdi Platini'ye doğru. Olmadı. Costa Curta. Neymar'da Junior'da everybody come on crazy bilmem crazy. Şimdi oynadı Cruyff. Cruyff oynadı Platini. Platini oynadı Pele. Pele'den şimdi şöyle Platini'ye doğru. Haydi Platini. Olmadı olmadı. Ah, Rume. Pele kaç. Pele vur. Oğlum ya keşke Pele'ye odaklanmasaydık orada. Eden Hazard, Patrick Vieira, Lilian Thuram, Romario. Babalar alabilir miyiz onu? Bir size zahmet. Kardeşim bir dur. Bir dur bir dur. Barjuan. Şimdi Cruyff. Cruyff oynadı Platini. Platini. Şöyle Platini oynadı, Rummenigge indirir. Ah be. O Fernando Torres. Oynadık Cannavaro. Lan oğlum oyun niye üzerimize çöktü? Biz ne güzel oynuyorduk ya. Patrick Vieira, Rummenigge oynadı Cruyff. Cruyff ile hızlanır giderim ben oradan ya. Rummenigge'yi boş verin. Cruyff haydi bakalım. Cruyff. Cruyff. Şöyle Cruyff. Haydi. Ah be. Neymar Junior. Of, şov yapıyor Neymar. Ben böyle şov yapan Neymar'ları çok daha çok seviyorum. Lilian Thuram, Neymar Junior, şöyle Vieira. Vieira oynadı Pele. Pele. Pele bırakır şöyle Cruyff. Cruyff'tan Rummenigge. Puskas. Babalar alabilir miyiz? Frank Rijkaard. Şöyle Fernand Kro E E O I O O. Beyler o garip sesler, kapıyı yağlamamışım, o yüzden kapıdan çıkıyor, bilginiz olsun. Hangi kapı abi derseniz de arka kapı, bilginiz olsun. Rummenigge Puskas. Oğlum Puskas'ı ben niye bu kadar heyecanlı söylüyorum bilmiyorum. Cins- cinsel ilişkimiz yok, yanlış anlaşılmasın. Pele sırtı dönük vuruyor. dört bir bitti skor. Çok eğlendik, çok keyif aldık. Yorumumuzu söyleyelim oyuncular hakkında. Beyler Puskas'ın yanında hızlı bir forvet olduğunda, yani önüne bitir, önüne bıraktığınız her türlü bitirir. Kurnaz olması biraz bizi üzüyor. Geriye geliyor, garip garip hareketler yapıyor. Ama Puskas Puskas'tır. Yani güzel goller atar. Kontra hedef verince belki kaçar. Denenir. Ama Cruyff ve Pele'yi kaçırmayın diyorum beyler. Pele fenomenal pası var. Gizli forveti oynar. Geriye gelen forvet olmasına rağmen çok güzel şeyler yapar. Pas basımını yapabilirsiniz. Hız basımını yapabilirsiniz. Öyle de kullanabilirsiniz Pele'yi. Cruyff'e zaten söyleyecek söz yok. Boşluk kollayan, sadece bir çift vuruşu eksik. Çift vuruşunu çıkar. Şov yap. yüz yedi Cruyff. En yüksek Cruyff'lerden birisi. Sizi bayağı ömür boyu götürür bu Cruyff. Bilginiz olsun diyoruz. Ve umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.